Herkese merhaba. Tekrar aramızda olduğunuz için çok mutluyum. Düşünsenize, koyunların insanlardan beş kat fazla olduğu ve bir keçinin bir keresinde başkan seçildiği bir ülke. Kivi kadınları mı? Sizi dışarı davet edebilirler ve ilk tur içecekleri bile ısmarlayabilirler. Yeni Zelanda, sanki dünyanın son dokunulmamış bölümü gibi, buradaki canlıların yüzde sekseni başka hiçbir yerde yok. Ve ilginçtir, dünya haritalarından sürekli siliniyor. Neden mi? Bu ülke hakkında bilmemizi istemedikleri başka neler var? on beşinci madde. Dünyanın en yalnız ülkesi. Coğrafi olarak Yeni Zelanda bir ülkeden fazlası, adeta başlı başına bir dünya. En yakın komşusuna bin altı yüz kilometreden fazla uzaklıkta olan bu ülke, dünyanın en izole yerleşimlerinden biri. Yanardağlar kayak pistlerinin yanında homurdanıyor. Plajlar buzulların altında parlıyor. Ve burada bir günde hem güneş yanığı olabiliyor, hem üşüyebiliyor, hem de sırılsıklam olabiliyorsunuz. Çünkü burada bir günde dört mevsim yaşamak meşhur. Yeni Zelanda'daki hayvan biyokütlesinin sadece yüzde beşi insanlardan oluşuyor. Geri kalan mı? Kuşlar, böcekler ve milyonlarca koyun. Yeni Zelanda Koruma Bakanlığı'na göre buradaki yerli türlerin yüzde sekseninden fazlası sadece burada yaşıyor, başka hiçbir yerde yok. Resmi dillerine bakınca bile buranın farklı ruhunu hissediyorsunuz. İngilizce, Maori dili ve Yeni Zelanda işaret dili ki bu işaret dili dünyada ulusal düzeyde tanınan az sayıdaki dilden biri. Bir gezgin şöyle demişti: sanki dünyanın son dokunulmamış bölümüne adım atmış gibiydim. Ama bu sadece başlangıç mı? Şimdi kadınların ilk adımı atmak için erkekleri beklemediği bir kültürü keşfediyoruz. on dördüncü madde. Yeni Zelandalı kadınlar ilk adımı atmaktan çekinmez. Kivi kadınları birçok yabancının alışık olmadığı bir şeyle tanınıyor. İlk adımı genellikle onlar atıyor. Yeni Zelanda bin sekiz yüz doksan üç yılında kadınlara oy hakkı tanıyan ilk ülke. Bugün de öncü olmaya devam ediyor. Kadınlar hukuk, tıp, bilim ve siyasette üst düzey rollerde. Hatta iki bin yirmi beş yılı itibarıyla hükümetteki liderlik pozisyonlarının yüzde ellisinden fazlası kadınlarda. Kadın Bakanlığı'nın verilerine göre. Sonuç? Geleneksel cinsiyet rolleri burada bulanıklaşıyor. Bir kivi kadını sizden hoşlandıysa sizi dışarı davet edebilir, ilk içeceğe ısmarlayabilir, hatta gecenin nasıl devam edeceğine dair öneride bulunabilir. Özellikle Amerikalı erkekler için, bu belirsiz sinyallerden ve tahminlerden bıkmış olanlar için adeta ferahlatıcı bir soluk. Üstelik Yeni Zelanda'daki her beş evlilikten biri bir yerliyle bir yabancı arasında gerçekleşiyor. Küçük bir ülke ama kültürler arası aşk hikayelerine kocaman bir kalbi var. Peki kadınların ilk adımı atmasını beklemediği bir dünyaya açık olur muydunuz? Evet diyorsanız iki yazın. on üçüncü madde. Bir keçi başkan seçildi. Hayır, bu bir şaka değil. Yeni Zelanda'nın uzak bir köşesinde gerçekten bir keçi seçim kazandı.
Burası Whangamomona Cumhuriyeti. Taranaki'nin engebeli tepelerinde gizlenen bu minik kasaba bin dokuz yüz seksen dokuzda sınır değişiklikleriyle hükümetten dışlanmış hissedince kendi kendini mikro ülke ilan etti ve her iki yılda bir başkanlık seçimi yapmaya başladı. bin dokuz yüz doksan dokuzda adaylar pek heyecan verici değildi. O yüzden Billy adında bir keçi ortaya çıktı. Ya da daha doğrusu tökezleyerek geldi ve rakip adayların oy pusulalarını yedi. Bu kadar kaotik ve cesur bir hareket olunca kasabalılar Billy'yi anında başkan ilan etti. Bir yerli şöyle diyor: keçi diğer adayların oyunu yedi ve kazandı. Açıkçası çoğu insandan daha iyi iş çıkardı. O zamandan beri bu cumhuriyet bir kanişten oyuncak ayıya kadar her şeyi başkan seçti. Seçimler efsane oldu. Her iki yılda bir yüzlerce ziyaretçiyi dünyanın en tuhaf siyasi festivaline çekiyor. Koyunların insanlardan beş kat fazla olduğu bir yerde Koyunlar Diyarı sizi bekliyor. on ikinci madde. Koyunlar Krallığı Yeni Zelanda'da yaklaşık yirmi beş milyon koyun ve sadece beş milyon insan yaşıyor. Yani koyunlar insanlardan beş kat fazla. Beef Slam New Zealand'ın iki bin yirmi beş raporuna göre bazı uzak bölgelerde bu oran elliye bir bile olabiliyor. Yumuşak, altın lakaplı merinos yünü ülkenin en değerli ihracatlarından biri. Sadece iki bin yirmi dört yılında dört milyar üç yüz milyon Yeni Zelanda dolarından fazla gelir getirmiş. Bu da yaklaşık seksen yedi milyar Türk lirası ediyor. Ultra hafif, nefes alabilen ve o kadar değerli ki Avrupa'daki lüks markalar sırf bu yünü kullanabilmek için fazladan para ödüyor. Koyunlar her yerde. Tepelerde, yol kenarı tabelalarında, hatta polis devriyelerini bile geciktiriyorlar. Yerel halk koyunlara sadece katlanmıyor, onları kutluyor. Koyun kırpma yarışmaları, kuzu festivalleri, tamamen yünden yapılan sanat eserleri. Bir gezgin şöyle demiş: eğer Yeni Zelanda koyunları kendi ülkeleri olsaydı ekonomik bir süper güç olurlardı. Peki en gürültülü komşunuzun bir koyun olduğu bir yerde yaşamak ister miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Peki ya ülkeniz kasıtlı ya da yanlışlıkla dünya haritalarından sürekli silinse ne olurdu? Devamı birazdan. on birinci madde. Yeni Zelanda haritalardan sürekli siliniyor. iki bin on sekizde bir Yeni Zelandalı kadın Kazakistan'da kısa süreliğine gözaltına alındı. Suçu neydi? Haritalarında olmayan bir ülkeden geldiğini söylemek. Görevliler onun şaka yaptığını sandı çünkü haritada Yeni Zelanda yoktu. Yeni Zelanda onlarca yıldır dünya haritalarından kayboluyor. Müzelerdeki popüler posterlerden Birleşmiş Milletler'in haritalarına kadar, hatta küresel medya grafiklerinde bile yanlışlıkla unutuluyor. O kadar sık oluyor ki iki bin yirmi beş yılında bile Reddit'te Yeni Zelanda'sız haritalar başlıklı bir başlık haftalık olarak güncelleniyor. Durum öyle tuhaflaştı ki Yeni Zelanda haritaya Yeni Zelanda'yı ekleyin diye gerçek bir kampanya başlattı. Turizm Bakanlığı destekli bu kampanya mizah ve hicivle ülkeyi unutan uluslararası markaları ve kurumları tiye aldı. Eski Başbakan Jacinda Ardern bile komedyen Rhys Darby ile birlikte bir video çekti. Orada bizi kıskanan ülkelerden koyunların bizi görünmez yapmasına kadar türlü komplo teorileri öne sürüldü.
Burada insanlar birbirini burun dokunuşuyla selamlıyor ve denizci gibi küfrediyor. Ama sevgiyle. Bir sonraki ilginç maddeye geçiyoruz. Ama önce videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. onuncu madde. Yeni Zelandalılar Efe kelimesine bayılır, ilk başta şaka yaptıklarını sanırsınız. Wellington'da bir kafeye giriyorsunuz. Kasadaki adam gülümseyip "Nasılsın lan?" diyor. Ne kaba, ne saldırgan, sadece samimi. Burada F kelimesi Amerika'daki gibi ağır bir anlam taşımıyor. Kızgınlık, sevinç, sevgi ya da sadece noktalama işareti gibi kullanılabiliyor. Ve bu sadece başlangıç. İnsanlar kamuya açık alanlarda, otobüste, mağazada, hatta işte çıplak ayakla dolaşıyor. O kadar yaygın ki Ulusal İş Güvenliği Ajansı WorkSafe New Zealand doğrudan tehlike yoksa çoğu yerde yasaklamıyor. Bir de hongi var, geleneksel Maori selamı. İki kişi alınlarını ve burunlarını birbirine dokundurup nefes paylaşıyor. Buna ha, yani yaşam nefesi deniyor. Dili bile sizi şaşırtabilir. Mesela whakapapa, yani soy ağacı anlamına gelen Maori kelimesi fa ka pa pa diye okunuyor. Onlara gülmek saygısızlık olarak algılanabilir. Ama anlamaya çalışırsanız gerçek bir kültürel bağ kurmuş oluyorsunuz. Peki neden Yeni Zelanda dünyanın en iyi emeklilik ülkesi olabilir? Cevabı birazdan. Dokuzuncu madde. Dünyanın en iyi emeklilik ülkesi. iki bin yirmi dört Küresel Barış Endeksine göre dünyanın en güvenli ilk beş ülkesi arasında olan Yeni Zelanda sadece güzel değil, aynı zamanda çok güvenli. Şiddet suçları nadir. Silahlar sıkı şekilde kontrol ediliyor. Ayrıca dünyanın en iyi kamu sağlık sistemlerinden birine sahip. Sağlık Bakanlığı'na göre daimi oturma izni olanlar, emekliler dahil, kamu sistemi üzerinden büyük ölçüde ücretsiz veya çok düşük ücretle sağlık hizmeti alabiliyor. Birçok klinikte aynı gün randevu almak mümkün. Özel sistemde ise Amerika'ya kıyasla hala çok daha uygun fiyatlar var. Ama burada emeklilik sadece hayatta kalmak değil, gerçekten yaşamak demek. Yaşlılara değer veriliyor. Topluluklar küçük ama çok samimi. Komşunun adını bilmek, halini hatırını sormak burada kültürün bir parçası. Toplu taşıma temiz, parklar ve yürüyüş yolları her yerde. Doğa mı? Hep birkaç dakika uzağınızda. Bir göçmen şöyle yazmış: emekliler burada sadece güvende hissetmiyor, evlerinde gibi hissediyorlar. Peki, hayatınızın sonraki yıllarını sakin, güzel ve iyi kalpli bir yerde geçirmek varken niye bekleyesiniz? Sekizinci madde. Wellington, dünyanın en rüzgarlı başkenti. Yerel halk şaka yapar. Wellington'da şapkan yerinde duruyorsa yanlış yapıyorsun. Saatte elli altı kilometreye ulaşan rüzgarlarla Yeni Zelanda'nın başkenti, Ulusal Su ve Atmosfer Araştırmaları Enstitüsü'ne göre dünyanın en rüzgarlı başkenti unvanına sahip. Dik yamaçlar ve huzursuz bir liman arasında yer alan Wellington, zıtlıklar şehri. Bir an indie kafelerin ve sanat galerilerinin sıralandığı sıcak bir sokakta yürüyorsunuz, bir sonraki an mobilyayı yerinden oynatacak güçteki bir rüzgardan kaçmak için bir duvarın arkasına saklanıyorsunuz. Ama bu esintinin altında beklenmedik bir tarih yatıyor.
Victoria Dağı'nın derinliklerinde İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma eski tüneller hala kayaların içinde. Bazıları kapalı ama bazıları şehir kaşiflerine ve yerel turlara açık. Yeryüzünde ise şehir yaratıcılıkla dolup taşıyor. Wellington, kişi başına düşen sanatçı, filmci ve müzisyen sayısı bakımından ülkenin zirvesinde. Efsanevi Weta Workshop burada. Yüzüklerin Efendisi'nin büyüsü burada yaratıldı. Şehirde yıl boyu film, komedi ve yemek festivalleri var. Bungee jumping, paraşütle atlama ve midenizi bulutlara çıkaran aktiviteler. Hazır olun, kalbiniz ağzınızda atacak. Yedinci madde. Macera tutkunları için yaratılmış bir ülke. Ayaklarınız bir köprüden sarkıyor. Altınızda kırk iki metre boyunca boşluk ve sonra kükreyen bir nehir. Geri sayım ve atlayış. Her şey bin dokuz yüz seksen sekizde Queenstown'daki Kawarau Köprüsü'nde başladı. Şimdi burası dünyanın adrenalin başkenti olarak biliniyor. O zamandan beri her kıtadan macera tutkunları buraya gelip zorlu doğada atlıyor, uçuyor, çığlık atıyor. Ama bungee sadece başlangıç. Bir buzula karşı paraşütle atladınız mı hiç? Franz Josef'te altı bin metre yükseklikten atlayıp karla kaplı dağların Tasman Denizi ile buluşmasını izleyebilirsiniz. Ya da helikopterle dağın zirvesine bırakılıp dokunulmamış karda kayak yapabilirsiniz. Dünyada çok az insanın deneyimleyebileceği bir şey. Bir de jetbot var. Sıkı sıkı bağlanıyorsunuz, dar bir kanyonda saatte seksen kilometre hızla gidiyorsunuz. Bot kayaların arasından santimetrelerle geçiyor. Fren yok, korkuluk yok. Sadece siz, su ve saf adrenalin. Bir gezgin şöyle yazmış: Kanyonda fren yokken seksenle kayaların dibinden geçmek. Korkuyu bu kadar seveceğimi düşünmezdim. Yeni Zelanda'nın açık hava turizmi sektörü iki bin yirmi dört yılında üç milyar sekiz yüz milyon Yeni Zelanda dolarından fazla gelir getirdi. Yani yaklaşık yetmiş yedi milyar Türk lirası. Ekstrem sporlar bunda büyük rol oynuyor. Noel deyince aklınıza kar, kızak ve sıcak kakao mu geliyor? Burada işler biraz farklı. Altıncı madde. Yeni Zelanda'da Noel yazın ortasında kutlanır. Güney Yarımküre'de Aralık ayı yazın tam ortasına denk geliyor. Yani kar topu savaşı ve çam ağaçları yerine kumsallar, ızgarada deniz ürünleri ve güneş yanığı olmuş ilahi koroları var. Sıcaklık yirmi yedi dereceyi bulabiliyor ve aileler genellikle çıplak ayakla bahçede, ızgarada kuzu ve üstüne meyveli pavlova tatlısı ile kutlama yapıyor. Noel Baba yine geliyor ama çoğu zaman kürklü giysisiyle plajda fotoğraf çektiriyor ya da kayıkla, bazen de jet ski ile geliyor. Mount Maunganui ve Nelson gibi kıyı kasabalarında Noel Baba'nın can kurtaranlar tarafından çekilmesi gelenek. Noel ışıkları geçitleri genellikle gündüz yapılıyor. Çünkü Aralık'ta güneş neredeyse akşam dokuzda batıyor. Yani gece geçidi tam güneş ışığında. Turizm Bakanlığı'nın kültür takvimine göre burada Noel, eski İngiliz gelenekleriyle Maori ve Pasifik adalarının etkisini harmanlıyor. Sonuç, rahat, çok kültürlü ve yazın ortasında benzersiz bir kutlama. Form doldurmak sıkıcı mı geliyor? Bir de iki bin üç yüz on karakterlik bir isimle uğraşmayı deneyin.
Beşinci madde. iki bin karakterden uzun ismi olan adam bin dokuz yüz doksan yılında bir Yeni Zelandalı adam ismini o kadar uzattı ki özel bir sertifikaya basılması ve dijital olarak saklanması gerekti. Sadece adı bin karakterden uzundu. Sherlock Holmes'tan Metallica'ya kadar kahramanlar, efsaneler, filozoflar ve müzisyenlere atıfta bulunuyordu. Tam ismini okumak on dakikadan fazla sürüyordu. Kendisi bu ismi hayranı olduğu her şeye ithaf ettiğini söylüyor. İsmi işleme alan yargıcın bile önce derin bir nefes aldığı anlatılır. İçişleri Bakanlığı'na göre bu rekor hala ülkenin en uzun yasal ismi olarak kayıtlarda. Ama bu isim takıntısı Yeni Zelanda için yeni değil. Hawke's Bay bölgesindeki Porangahau kasabasının yakınında ekranda gördüğünüz gibi Maori dilinde seksen beş harften oluşan bir tepe adı var. Guinness Rekorlar kitabına göre bu dünyanın en uzun yer ismi. İsmin anlamı kısaca şu: Büyük dizli Tamatea'nın kayıp, tırmandığı, dağları yuttuğu ve sevgilisine flüt çaldığı yer. Dünyada saklı bir güzellik bölümü varsa Yeni Zelanda'nın manzaralarına yazılmıştır. Dördüncü madde, mutlaka görülmesi gereken yerler. Milford Sound'la başlayalım. Buzulların oyduğu ve sisle kaplı bu fjord, Fiordland Ulusal Parkı'nda ve genellikle dünyanın sekizinci harikası olarak anılıyor. Yazar Rudyard Kipling de bu unvanı kullanmıştı. Yüksek kayalıklar, üç yüz altmış metreyi bulan şelaleler ve ayna gibi sular burayı ülkenin en çok fotoğraflanan noktalarından biri yapıyor. iki bin yirmi beş yılında da Turizm Bakanlığı'na göre en popüler destinasyonlardan biri olacak. Sonra Hobbiton var. Matamata'nın yuvarlanan tepelerinde gerçek bir film seti. Yüzüklerin Efendisi için kurulan bu set şimdi gerçek bir deneyime dönüştü. Yuvarlak kapılar, parlayan fenerler ve Green Dragon Inn'de sunulan biralar. Tolkien hayranı olmasanız bile başka bir dünyaya adım atmış gibi hissediyorsunuz. Rotorua ise sizi kelimenin tam anlamıyla dünyaya geri getiriyor. Yerde kabarcıklar çıkıyor, tıslıyor, buharlar yükseliyor. Çamur kaynıyor, gayzerler patlıyor ve hava kükürt kokuyor. Ama bu jeotermal harika aynı zamanda Maori kültürünün kalbi. Te Puia ve diğer kültür merkezlerinde haka gösterileri, oyma atölyeleri ve yeraltı fırınında ağır ağır pişen geleneksel hangi yemeklerini deneyebilirsiniz. Ve son olarak Tongariro Ulusal Parkı. Yüzüklerin Efendisi'nde Mordor olarak kullanılan volkanik zirvelere ev sahipliği yapıyor. Burası başka bir gezegen gibi. Lav akıntıları, Alp gölleri. Yollar vücudunuzu zorluyor ama ruhunuzu ödüllendiriyor. Peki Yeni Zelandalılar neden etli börek konusunda hararetli tartışıyor ve siz neden bir anda bu kadar önemsiyorsunuz? Üçüncü madde, eşsiz ve unutulmaz mutfağı efsaneleşmiş kuzu rosto ile başlayalım. Bazıları omuzun yumuşaklığına, bazıları bacağın lezzetine yemin ediyor. İkisi de sarımsak, biberiye ve yerel zeytinyağı ile yavaşça pişiriliyor, yanında mevsim sebzeleri ve nane sosu ile sunuluyor. Beef plus Lamb, New Zealand'a göre Kiviler kişi başı yılda on kilodan fazla kuzu eti tüketiyor. Diğer tüm etlerden fazla.
Bir de mütevazı etli börek var. Altın rengi, çıtır hamurun içinde kıyma, sos ya da köri tavuk. Ama bu kadarla bitmiyor. Her yıl ülkenin en iyi börekçileri ödüllendiriliyor. iki bin yirmi dörtte on üç kategoride beş binin üzerinde börek yarıştı. Canınız rahat bir şey mi çekti? Gazeteye sarılı balık ve patates kızartması alın, en iyisi kumsalda martı çığlıkları eşliğinde yenir. Taze hoki ya da levrek, çıtır hamur ve kalın el kesimi patatesler, bol sirke ya da ketçapla tam bir konfor yemeği. Tatlıya gelince pavlova, dışı çıtır, içi marshmallow gibi, üstü krema ve meyve dolu. Ama dikkat, kiviler bu tatlının kendilerine ait olduğunu iddia ediyor. Avustralyalılar da öyle. Bu tatlı savaşı on yıllardır sürüyor, iki ülkede tatlı gururunu kıyasıya savunuyor. Başka nerede karamel kaplı çekirge yiyebilir, bir motosikletin plajda roket gibi gitmesini izleyebilir ve ateş jonglörü görebilirsiniz. Hem de aynı hafta sonu. İkinci madde, Yeni Zelanda'nın en çarpıcı festivalleri. Yeni Zelanda'nın festivalleri sadece eğlendirmekle kalmaz. Sizi şaşırtır, büyüler ve aklınızda kalır. Matariki ile başlayalım, yani Maori Yeni Yılı. Haziran ya da Temmuz'da Pleiades yıldız kümesinin doğuşuyla kutlanıyor. Ülke genelinde insanlar atalarına dair hikayeler dinliyor, haka gösterileri izliyor ve gökyüzü fenerleriyle kış gecesini aydınlatıyor. iki bin yirmi iki yılında Matariki, Maori kültürünü tanıyan ilk resmi tatil oldu. Sonra Hokitika Wild Foods Festivali var. Güney Adası'nın batı kıyısında her Mart düzenleniyor. Burada aklınıza gelen her şey var. Kızarmış çekirge, tütsülenmiş yılan balığı, meyveli biralar. iki bin yirmi dörtte festival on beş binin üzerinde ziyaretçi çekti. Çikolata kaplı huhu böceğini bir ısırık alınca anlayacaksınız. Mesele lezzet değil, övünmek. Hız mı seviyorsunuz? Invercargill'deki Burt Munro Challenge'a gidin. Kendi yaptığı motosikletle hız rekorları kıran Kiwi efsanesi Burt Munro'nun adını taşıyor. Her Şubat binlerce sürücü tuz düzlüklerinde, çakıllı yollarda ve plajda yarışıyor. Christchurch'te ise Dünya Sokak Sanatçıları Festivali şehri açık hava sahnesine dönüştürüyor. Akrobatlar, pandomimler, sihirbazlar, ateş yutanlar, beş yüzün üzerinde gösteri, kaldırımlarda ve parklarda insanları şaşırtıyor. Peki, cennette yaşamanın gerçek maliyeti ne? Şimdi paradan konuşalım. Birinci madde. Yeni Zelanda'da yaşamın yüksek maliyeti. Yeni Zelanda'da yaşamak ucuz değil, özellikle büyük şehirlerde. iki bin yirmi beş yılında Auckland'da haftalık ortalama kira beş yüz seksen ile altı yüz yirmi Yeni Zelanda doları arasında, yani yaklaşık on bin ile on iki bin Türk lirası arasında değişiyor. Wellington'da da durum benzer. Karşılaştırmak gerekirse market alışverişi Amerika'dan yüzde on beş ile yirmi beş daha pahalı, özellikle ithal ürünlerde. Bir somun ekmek yaklaşık seksen Türk lirası. Bir düzine yumurta ise genellikle yüz seksen Türk lirası civarında. Benzin de bütçeyi zorluyor. iki bin yirmi beş Nisan'ında litre başı fiyat iki lira doksan Yeni Zelanda doları civarında, yani yaklaşık altmış Türk lirası.
Elektrik, su ve internet gibi faturalar ise soğuk aylarda aylık beş bin Türk lirasına kadar çıkabiliyor. Kamu sağlık hizmeti ise neredeyse tamamen ücretsiz. Şiddet suçları nadir. Doğa her yerde ve keyfi bedava. İş yaşam dengesi ise bir slogan değil, bir yaşam tarzı. Yabancılar sıkça şöyle diyor: Evet, fiyatlar yüksek ama yaşam kalitesi de öyle. Bahşiş yok, silah yok, acele yok ve çoğu için pişmanlık da yok. Peki maddi rahatlığı, huzur, güzellik ve aidiyetle takas etmeye değer mi? Koyundan paraşüt atlayışına, keçi başkanlardan Pavlova'ya, Yeni Zelanda sadece bir ülke değil, adeta bir karakter. Sizi en çok hangi bilgi şaşırttı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Sizden daha çok şey duymayı her zaman dört gözle bekliyoruz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bir sonraki videomuzda tekrar görüşelim. Bugün bizimle vakit geçirdiğiniz için çok teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Hepinize bol şans diliyorum.
Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.